Merhaba arkadaşlar. Sizlere daha önce yapmış olduğum pnömatik devrenin şimdi ise PLC çözüm tekniğiyle yapmak istiyorum. Yine aynı şekilde programımızı açıyoruz. Ve buradan dijital teknik seçeneğinden görülmüş üzere burada bir PLC'miz var. Bu modülümüzle burada kurmuş olduğumuz elektrik devresini kurmadan bu modül sayesinde devremizi çalıştırmak istiyoruz. Buradan önce yine eskisi gibi pnömatik devremizi kuralım arkadaşlar. Basınç kaynağı olaraktan kompresörümüz. Sonra valflerden, sık kullanılan valflerden bobin kumandalı yani 5/2 solenoid valfimizi seçiyoruz. Sonra iş elemanlarından çift etkili silindir yani çift etkili pistonumuzu seçiyoruz. Bağlantısını yapalım. Daha önceden görmüş olduğumuz gibi bağlantılarını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an devremizin pnömatik kısmı bitti. Dijital teknik yani PLC'ye geçebiliriz artık. Dijital teknikten PLC dijital modülümüzden seçiyoruz. Şu an seçmiş olduğumuz modül PLC. Önce bunun elektrik kısmından beslemesini verelim. Buraya artı 24 volt ve 0 volt olarak. Evet arkadaşlar. Bağlantılarını yapalım. Zaten üzerlerinde yazıyor artı 24 voltu ve 0 voltu nereye bağlayacağımızı. Evet. Şu anda gerilimimizi verdik. Artık PLC'mizin içine geçebiliriz arkadaşlar. Buraları biraz bol tutayım ki daha rahat gözüksün. Şu anda sistemimizde bizim bir start butonu, bir stop butonu, bir zaman rölesi ve iki tane de pistonumuz var. Bunu dijital modüle yani PLC'ye uygun bir şekilde yerleştirelim arkadaşlar. Burada bizim yapmamız gereken dijital modülümüzde burada bize bir ve kapısı gerekiyor. Yani AND. Burada yapmak istediğim şey anlatayım size hemen. Şu birinci ucumuz buraya, input ikinci ucumuz buraya. Burada bizim üçüncü bir girişimiz olmadığı için bunu böyle kısa devre yapabiliriz. Evet, bu çıkışımız direkt olaraktan Q1'i ve bize burada bir zaman rölesini çalıştıracak.
Şurada açma gecikmeli olarak seçiyoruz aynı şekilde. Bağlantısını yapalım. Şurayı 10 saniye demiştik daha önceki devremizde. Evet arkadaşlar, şu an iç PLC ile ilgili yapacak olanlarımızı yaptık ve tekrar dönüş yapacağız. Burada bir açıklama yapmamız gerekiyor sizlere. Kapatalım arkadaşlar bu sayfayı. Şimdi bahsettiğimiz üzere bir start butonu ve bir stop butonu lazım bize. Hemen buradan kontak anahtar. Şu normalde açık olaraktan tabir edilen buton start butonu olarak kabul ediyoruz. Bu da şuradaki ise stop butonu arkadaşlar. Şurayı biraz daha geniş tutalım isterseniz daha rahat gözüksün. Şöyle. Evet, start butonumuzu input 1. Biraz önceki bağlamış olduğumuz sisteme bağlayalım. Evet, bunu yaptık ve burada bir mühürlemeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Onun için bir normalde açık röle kontağı alıyoruz. Evet, şu stop butonumuz getiriyoruz, buraya bağlıyoruz. Buna S1 diyelim start butonuna. Buna ise S2. Evet, şu an çıkışımızı, girişlerimizi belirttik burada. Şu an ise çıkışlarımızı yapacağız arkadaşlar. Evet, burada çıkış olaraktan röle kullanacağız. Bu rölemiz geliyor buraya. Rölemizin adı K1. Artık şu yardımcı kontağımızın adını da K1 diyebiliriz arkadaşlar. Evet, şu an bağladık. Şu an devremizin bir kısmı bitti ve solenoid valve'lerimizi bağlayacağız buraya arkadaşlar. Onun için buradan bir solenoid valve seçiyoruz buraya. Buradan da bir solenoid valve seçiyoruz. Bunu Q2 çıkışına, bunu ise Q3 çıkışına bağlıyoruz. Görüldüğü üzere. Buralara da 0 volt gerilimine bağlıyoruz. Evet, buna daha önceden vermiş olduğumuz gibi Y0 solenoid valve'i, buna da Y1 solenoid valve olarak isimlendiriyoruz. Şu an burada yapmak istediğimiz şeyler bitti. Şeyin içine, PLC'nin içine tekrardan girelim arkadaşlar.
Şu ucumuzu değiştirelim. Bu Q3'e, sonra şuradan da buna. Evet, burada şu V kapısı arkadaşlar hem starttan hem de stop'tan bir girişi geldiğinde Q1 çıkışını, Q2 çıkışını ve arkadaşlar zaman rölemize tetikleme ucu gönderecek. Evet, deneyelim öncelikle. Veya hayır, daha devremiz bitmedi arkadaşlar. Deneyelim, çalışacak mı? Evet, start butonuna bastık. Arkadaşlar burada isim vermeyi unutmuşuz. Y0 ve Y1. Şimdi çalıştıralım. Görüldüğü üzere birinci piston ileri gitti. 10 saniye bekliyoruz zaman rölesinden dolayı. Evet. Gördüğümüz üzere ikinci pistonumuz ise ileriye gitti. Burada stop butonuna basalım, bakalım eski halini alacak mı? Evet arkadaşlar. Devremiz eski halini aldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.